Cumhuriyet Bayramı'nda
Cumhuriyetle ilgili endişelerini dillendirdi.
Cesurcaydı, yürekliydi.
Saygıyla eğilir, alkış tutarız. Lan, lan evin içine girerken böyle gürültü yaparsanız ev sahibi uyanır. Polise haber verir. Pardon, pardonu bordonu yok. Şimdi evin içine girdiniz. İlk nereye bakacaksınız?
Çekmecelere.
E, yatağın altına.
Yatağın altına. Hayır efendim. İnsanlar yatakların altına mücevherlerini değil, aşıklarını saklarlar. Ee, insanların bize ahlaki durumları değil, maddi durumları ilgilendiriyor. Do you understand me?
Pardon usta.
Şimdi bakın. Bazı uyanık ev sahiplerinin kendine göre bazı uyanıkça fikirleri vardır. Tabii bunu ustalaştıkça anlayacaksın. Mesela şimdi bazı ev sahipleri mücevherlerini buzdolabın içindeki ilaç kutularının içine saklarlar. Nereye saklarlar?
İlaç kutularının içine.
Bravo. Bildi. Bildi.
Vay uyanıklar.
Şimdi bakın. Kendinizi bir an ev sahibinin yerine koyun. Şimdi deyin ki ben eve hırsız girdiğinde nereye saklarsam mücevherleri bulamaz.
Büyüksün usta.
Şimdi bakın. Bu durumdan ne çıkarıyorsunuz? Avantanın nerede olduğunu bileceksiniz. Neymiş?
Avantanın nerede olduğunu bileceksin.
Bitti.
Usta, size çay demledim sıcak sıcak.
Sağ olasın yenge, Allah razı olsun. Çocuklar on dakika çay molası veriyoruz. Çaylar bedava değildir. Herkes bir lirasını hazırlasın.
Aa, olur mu ustam? İkramımız olsun.
Olur yengecim olur. O kadar evinizi açtınız Allah aşkına. Eve birazcık katkımız olsun değil mi? Çıkın lan birer lira. Çıkın.
Al, Allah bin bereket versin.
Ha, çocuklar bu durumdan hangi dersi çıkartıyoruz? Büyük çıkarlarınız varsa küçük şeyleri vereceksin. Neymiş?
Büyük çıkarların varsa küçük şeyler vereceksin.
Vurayım ulan sizi. He? Ne yapıyorsun sen şimdi? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Böyle bu durumda gelir seni herif vurur. Ne yapacaksın? Gidip pencereden aşağıya atlayacaksın.
İyi de hep beraber nasıl pencereden çıkacağız usta?
Yahu sana ne? Sana ne? Sen kendi şeyini kurtar. Sana, sana ne? Bak sana sinirlendim, çocuğa vurdum. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Tehlike anında kendi çıkarlarınızı düşüneceksiniz. Neymiş?
Kendi çıkarlarında kendi çıkarlarını düşüneceksin.
Bitti.
Usta, size yemek koyayım mı?
Vallahi çok iyi olur yengeciğim, sağ olasın.
Ya usta yemek nereden çıktı şimdi?
Ulan bu da bir ders. Arkadaşlar bu da bir ders. Bakın yiyecek bir şey buldun mu yiyeceksin, kaçırmayacaksın.
Avantanı kaçırmayacaksın. Neymiş?
Avantanı kaçırmayacaksın.
Ya usta, şimdi bu gençleri eğitirken bizim evi kullanıyorsun. Sağ ol, sayende biz de faydalanıyoruz. Yani çay may derken üç beş kuruş kazanıyoruz. Ama dayanamayıp soracağım. Yani bu gençlere hırsızlık öğretirken hiç mi vicdanın sızlamıyor senin?
Hırsız mı? Ne hırsızı yenge? Ben bu çocukların hepsini siyasete hazırlıyorum. Bugün yaşadıklarımıza bakılırsa siyasete atıldıklarında onlara lazım olacak bilgileri ancak ben öğretebilirim. Ne yapalım? Ne yapalım? Siyaseti bu hale getirdiler. Ne yapalım?